Milli tohum kullanımına yönelik önemli bir adım atan Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi, hibrit şeker pancarı ve hibrit ayçiçeği tohumları geliştirdi. Şeker pancarında Türkiye'de tescilli bir yerli çeşidin olmadığını belirten Tarla Bitkileri Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Rahim Ada, çalışmalarda gelinen aşamayı anlattı.
Şeker pancarında e, maalesef ülkemizde şu an tescilli bir yerli çeşidimiz bulunmamakta. E, biz de yaptığımız çalışmaların sonucunda belli aşamaya getirdik ve özel sektöre devri konusunda bir sözleşme imzalamış bulunuyoruz. E, şimdi bizim e, geliştirdiğimiz çeşitler İç Anadolu şartlarına uygun. Zaten e, il sınırları içerisinde, Konya il sınırları içerisinde dört adet şeker fabrikası bulunan Konya ili, Türkiye'deki şeker pancarı üretim alanlarının yüzde kırkını, üretiminin yüzde kırkını karşılıyor. Bizim de fakültemiz aracılığıyla geliştirdiğimiz çeşitler, geliştireceğimiz çeşitler bundan sonraki süreçte de bu üretime ciddi anlamda katkı sunacağını düşünüyoruz.
Ayçiçeği tohumuna yönelik yürütülen çalışmaların da uzun süredir devam ettiğini ifade eden Doçent Doktor Ada, İç Anadolu bölgesi çiftçisinin kendi tohumunu üretebileceğini vurguladı.
Özel sektörün talep ettiği çeşitleri de önümüzdeki yıllardan itibaren yavaş yavaş piyasada görmeye başlayacağız inşallah. Şimdi bizim geliştirdiğimiz çeşitler İç Anadolu şartlarına uygun. Ayçiçeğinde de özellikle Trakya'da, Trakya bölgesinde üretim bilinmekle birlikte son yıllarla birlikte üretim alanları İç Anadolu'ya doğru kaymış bulunmakta. İç Anadolu'ya uygun, Konya şartlarına uygun çeşitlerimizi de inşallah bundan sonra piyasada görme durumumuz olacak. Özellikle son yılların güncel konuları olan susuzluk, kuraklık gibi abiyotik stresler dediğimiz stresler, biyotik stresler dediğimiz streslere karşı dayanıklı, toleranslı çeşitleri geliştirip özel sektör hizmetine sunacağız. Böylece bölge çiftçimiz, üreticimiz kendi imkanlarımızla geliştirmiş olan çeşitlerden üreterek ülke ekonomisine katkılarda bulunmuş olacaklar.
Şeker pancarı ve ayçiçeği tohumunda birçok alternatifin olduğunu dile getiren Ada, Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin bu alanda global firmaların hakimiyetini kırmayı amaçladıklarının altını çizdi.
Türkiye'deki bu şeker pancarı ve ayçiçeğindeki tohumluk sektörüne giriş yapabilmek. Çünkü şeker pancarında zaten tohumluğun yüzde yüzü, yani tohumluk haklarının yüzde yüzü global firmalara ait. Ayçiçeğinde de çok ezici bir üstünlüğü, yüzde doksan ve bir üstünlüğü, yüzde doksan ve üzeri yine global firmalara ait. Bizim ilk aşamadaki amacımız özellikle İç Anadolu bölgesindeki bu hakimiyeti kırmak ve bunun için çeşitleri geliştirmek. Ama ilerleyen dönemlerde elimizde bununla ilgili yeterli materyal var. Hangi yönde talep gelirse o yönde de yine çeşitlerimizi geliştirebiliriz. Yani bu artık tamamen bizim elimizde.